I won't stop till the end, no.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu akşamın ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yaşar'la arkadaşlar arıyorum, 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 açmıyor. Dedim madem vakit de daralıyor. Hemen dedim bir ikinci videomuzu çekelim. Kısa bir şekilde ilk oynayışım Nusa'ya girmek istedim. Direkt buraya atlayacağım. Bir kere öldüğümüzde zaten gene bir kere daha canlanma hakkımız var. Bakalım kaç kill alacağız, kaç kere çatışmaya gireceğiz. İlk yapacağım olay şu arkadaşlar. Burada öleceğim. Burada öldükten sonra, yani <laughs> burada öleceğim ne ya? Burada ölürsem arkadaşlar, böyle sessiz bir yere gidip güzel bir loot yapacağım. Sonra tekrar adamlara dalacağım. Birazcık sesi yükselteyim. Çatışma olduğu yerde zaten konuşmuyorum. O yüzden pek bir problem yaşamıyorum. Direkt şuradan gireceğim. Aşağı düşme işte ya. Oraya kadar gelmişsin, düşme o paraşütten ya. Beni nasıl görmezsin be kardeş? Ya sen nereden çıktın ya? Ne güzel ilk kill'i almışım ya. Lan ne güzel adam öldürmüşük, geldi bizi vurdu ya. Hiç görmedim. Ayak izi gördüm de yanımda olduğunu hiç düşünmedim ya. Yapacak bir şey yok. Bir killimizi aldık. Şuraya doğru sessiz bir yere gidelim ya. Oraya gidelim. Güzel bir loot tuşumuzu yapalım oraçtan. Oradan sonra artık yavaş yavaş dolaşırız. Şunu at. Nusa da seviyorum arkadaşlar. Çok küçük bir harita ve hani 30 kişilik. 10 dakika 12 dakika max sürüyor. Kısa sürdüğü için zaten çok seviyorum. Bir dönem kısa sürüyor diye full Livik oynamıştık. Çok iyi hatırlıyorum ekiple. Tabi artık o ekipten eser kalmadı maalesef. Hepsi farklı oyuncularla oynuyor. Ben de tek takılıyorum. Tek tabanca misali. Belki ileride tekrar birleşir oynarız ama sanmıyorum. Her ekibin olduğu gibi bizim de sonumuz böyle olacakmış. Farklı kişilerle oynayarak asıl ekibimizi unutacakmışız.
Yapacak bir şey yok. Kısmet. Arkadan video sesi geliyor. Yani Kaos ekibi gibi, Fury ekibi gibi, yok, Kaos ekibinin dağıldığı gibi biz de dağıldık yani. Aslında hala birleşik duruyoruz ama birbirimizle oynamıyoruz. Benim oynayış tarzım belli, onlarınki belli. O yüzden onları kabul etmiyorum artık. O şekilde oynamalarını da istemiyorum. Çok sıkıntı bir oynayış sergiliyorlar. Kolsuzluğumla bu adamı vurdum ya, helal olsun. Hop, birini daha gördüm. Yok öyle, kilimi sana kaptırtma. Kimsin oğlum sen, kilimi çalacaksın ha? Nasıl bir bot lan bu? Bot mu gerçek adam mı belli değil. Galiba bot bunlar ya. Bot takım. Emin olamadım. Yanımıza da drop düşmüş bu arada. Güzel, 4 kill 4 kill iyidir. Az puan verecektir küçük harita diye. Diğer haritalara nazaran. Ama kill sayımızı yüksek tutmaya çalışacağım. Hemen şu adamların tekrar bir lootçuna bakacağım. Şunu basacağım bu arada. Küçük cana. Hiç bandajla şey yapmak istemiyorum. Hem çantada yer açılsın. Gideceğim hemen drop'a alacağım. Şunu bir iç. Şunu at. Oo. Çok yedim be. Ölsene işte. Beni ne uğraştırın. Orada saklanmak seni korumayacak. Ne? Tut lan şunu. Tutarsın böyle. Bir çılgınlık yapıyorum. Hemen can basıyorum. 5 kilimiz gayet güzel. İdeal bu harita için. Oy, AMR geldi. Çok iyi abi. Alıyorum hemen. Keşke bir dürbüncüğümüz olsaydı şu an. Şu botların lootuna tekrar bir bakacağım bu arada ben. 3x de olsa gayet iyi olur. Şu yukarıda vurduklarımı. Hemen bir kontrolcü gidelim. Bir enerji de basalım, canımızı fulllesin. Bir yudum kolamızı alalım biz de.
Hemen şunların lootuna bakalım. Tam net bakamamıştık.
Sanırım bunu.
Şuralardan başkalarını daha. Şurada bir tane varmış. Bunda da bir şey yok. 2x var. Okey. 2x'e idare etmeye çalışacağız bakalım. AMR'de 2x ile bakalım nasıl oynayacağız. Hemen zaten adam sayısı azaldı. Hızlı bir şekilde adamlara doğru gideceğim. ATM'ye bindik. Ve ATM ile biraz yakınlaşalım. Hazır buraya gelmişken şuradan bir dürbüncük alalım. 4'ü al. Şunu al. Şunu al. Şunu şöyle. Nice. Okey, güzeliz. 4 4'tür. Başka bir de enerji almışsın. Okeyiz. Şunu bir basalım. 4 kişi kalmış. Bakalım bu 4 kişi nerede çıkacak? Karşımızda bir adet dropçuk var. 10 mermisi var. İdareli. Aha, gördüm. Heh. Bak bak bak. Şov yapacağım diye. Nice, güzel. Güzel kaldı 2 kişi. Harcadığımız mermileri senden alalım. Şunu aç. Son iki, bakalım onlar nereden çıkacak. Hemen hızlı bir şekilde montajlayıp bunu yükleyeceğim zaten arkadaşlar. Akşam ben dediğim gibi şu an zaten saat 6'ya geliyor. Siz bunu 9-10 gibi bir şey izlersiniz. O civarlarda atmaya çalışacağım. Veya daha erken de atılabilir. Enerjimizi fullleyelim. Ne olur ne olmaz. Enerjimiz bizi koruyor bazen. Biliyorsunuz. Karşı Ya bot olun da güzel bir vuruş yapayım lan size. Zıplayarak moplayarak. Şu mermiyi al.
Bunu torpido gözünde bırakman aptalca. Kimin koyduğunu bilmiyorum.
Burada kredi kartını kullanan sen değil misin? Sana da çok benziyor.
Kartı bana o verdi.
Ne gördüm.
Onu öldürmeden hemen.
Ah, bot galiba.
Kafamız mı güzel? Sohbet ettik. Benden hoşlandı. Kredi kartını da içki ısmarlamak için verdi. Döndüğümde gitmiş.
Ya dur lan bot. Abi ya tam en kritik yerde hareket etti ya. 3 kere en kritik yerde hareket etti ya.
Onu bıçaklamadım. Sadece takılıyordum.
Ha, ben sana AMR atmadan rahatlamayacağım bu arada, haberin olsun.
Alamayacak dedi. Belki cüzdanını çaldığın içindir. Yönünü değiştirip gider
Bot olup olmamam beni alakadar etmez.
Sen de onu tuvalete bıçakladın.
Neredesin lan?
Hayır.
Aa, biri alana gitti. Tamam, 8. kilimiz sen olacaksın.
Karşılığı olarak. Burada kurban benim. Ben hatunlardan hoşlanırım ama.
Nice. İlk maç, ilk win.
Natasha'nın kanı giysilerine bulaşmış mı bakacağız. Soyun.
Neyse, bunu izlemek istemiyoruz. Artı 10. 13. 8 kill. Birincilik. Platin kademe. Artı 13. Bravo, tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Cuma günü yeni videoda görüşmek üzere.